Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bugün on Kasım iki bin yirmi iki Perşembe. Büyük Atatürk'ün ebediyete intikal edişinin, bu dünyayı terk edişinin seksen dördüncü yılı. Evet, Atatürk bir hayat adamıydı. Atatürk harika rakı içen birisiydi. Atatürk mükemmel şarkı söyler, mükemmel şarkı dinlerdi. Atatürk sanatın her türüyle ilgiliydi. Mükemmel bir insandı diyorum ya. Türkiye'yi o fakir, o fukara, padişahın kulu olan yıllarca ve yıllarca ataları ve bizzat kendileri de padişaha kulluk etmiş olan o Anadolu ve Trakya insanından mükemmel bir millet yarattı. Ve o milleti Avrupa yahut da şöyle söyleyelim, muasır medeniyetler yani çağdaş uygarlıklar düzeyinde eğitebilmek için kolları sıvadı. Pek çok devrim yaptı. Pek çok dönüşümün altına imzasını attı. Ve canlarım on beş senede Türkiye'ye, o dönemdeki bugünkü topraklarımız hala tabii ki bu mevcut topraklara ve mevcut topraklarda teslim aldığındaki üretimin belki mübalağa etmeyeyim elli katını ekledi. Fabrikalar, fabrikalar, demiryolları, karayolları, tarımda, çiftlikte olağanüstü gelişmeler, okullar, okullar, okullar. yüz kişiden sekizinin sadece Arap harflerini okuyabildiği, Arapça bildiği değil, Arapça harfleri okuyabildiği o kullardan bireyler yarattı, yurttaşlar yarattı. Ve onlara çok kısa bir sürede ilk iki üç yıllık aşamada yüzde on üçüne okuma yazma öğretti. Kendisi de bizzat baş öğretmenlik yaptı. O ünlü fotoğrafını hatırlayacaksınız canlarım. Ve on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde o büyük insanı kaybettik. Henüz elli yedi yaşındaydı. Gencecik değil mi? Bugün olsa ne derdik? Orta yaş bile değil. Evet, orta yaşın ilk basamakları derdik. O dönemin şartları bugünkü şartlar gibi değildi. O Mustafa Kemal Atatürk, o dinsiz dedikleri kimilerinin bugün hala ülkeyi yönetenlerin bile dinsiz olmakla suçladıkları Mustafa Kemal Atatürk'ün Genelkurmay Başkanı kimdi biliyor musunuz? Biliyorsunuz tabii canım. Hayır, gençler belki çocuklar daha henüz onlar bilmeyebilirler. Ergen yaşta olanlar bilmeyebilirler. Mareşal Fevzi Çakmak idi. E ne var bunda diyenleriniz de olabilir, söyleyeyim. Mareşal Fevzi Çakmak hayatı boyunca son nefesine kadar ağzına bir damla alkol koymadı.
on beş yıl Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığı döneminde ordumuzun Genelkurmay Başkanıydı. Beş vakit namazında abdestindeydi. Dine olağanüstü saygısı vardı yani. Yani mükemmel bir dindardı. Ama Atatürk'ün en yakın çalışma arkadaşıydı. Ve evet, Mustafa Kemal Fevzi Çakmak ile on beş sene çalıştı. on beş sene o yobazların dinsiz dediği Mustafa Kemal, Cumhuriyet tarihimizin en dindar genelkurmay başkanıyla on beş sene çalıştı. Bir kere bile Atatürk Fevzi Çakmak, Mareşal Fevzi Çakmak'a "Paşa sen de gel benim masamda misafir ol" demedi. Neden? Çünkü Atatürk'ün masasında içki içiliyor idi. Fevzi Paşa içmiyordu. Haliyle de Atatürk'ün masasına avdet etmiyordu. Ama Atatürk ona hiçbir gün sitem etmedi. O da Atatürk'e bir gün bile "Paşam neden böyle her gece içki masaları kuruyorsun" demedi. Neden? Onlar ikisi de devlet adamıydılar. Onlar ikisi de devlet adamıydılar. Devlet adamlığı unutuldu Türkiye'de. Şimdiki Türkiye'de Atatürk'ün bıraktığı o Türkiye'den bugüne geldiğimizde bakın size Sözcü gazetesinden bizim sevgili eğitim yazarımız Sultan Uçar'ın bir haberinden sadece bir bölüm okuyacağım. Lütfen, lütfen dikkatle izleyelim. Sonra da yine Korkusuz gazetesinde kendi köşemdeki, yani bugün yayınlanan köşemdeki yazılarımdan altı yedi yazım var. İkisini sizlerle paylaşmak istiyorum. Önce Sultan'ın yazısını, haberini okuyayım. Diyanet'ten bebeklere kredi kartına otuz altı taksitle umre. Bebeklere. He bebeklere. otuz altı taksitle umre. Taksitle monttan sonra şimdi de taksitle umre. Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Doçent Doktor Selim Argun imzasıyla Milli Eğitim Bakanlığı'na gönderilen resmi yazıda bebek ve çocuk ücretleri adı altındaki bölümde sıfır iki yaş sıfır yirmi dört ay için umre ücreti sekiz bin dört yüz otuz lira. üç beş yaş yirmi beş altmış ay için on altı bin üç yüz altmış sekiz lira, öğretmenler için yirmi iki bin altı yüz on yedi lira olarak açıklandı. Ya bu ne ya? Bu ne ya? İslamiyet bitti. E bitti. Nietzsche Tanrı öldü dediğinde o Hristiyanlar, Katolik papazları, rahipler, Ortodoks rahipler, e, Anglikanlar, e, Protestanlar, bütün hepsi rahipler Tanrı öldü lafına çok kızdılar. Dinsiz bu dediler, Tanrı öldür mü dediler. E, evet, Tanrı ölmüştü. Hangi Tanrı ölmüştü?
Kiliselerin tanrısı ölmüştü. Çünkü kiliselerin tarif ettiği gibi bir tanrı hiç olmamıştı. Kiliseler öyle bir tanrı yaratmışlardı kendilerince. O tanrı ile zavallı inanan Hristiyanları, hangi mezhepten olursa olsun Hristiyanları kandırıyorlar. Onları sömürüyorlardı. Ölen işte o tanrıydı. Yani Nietzsche'nin tanrısı değildi ölen. Nietzsche'nin inandığı yaratan değildi ölen. Ölen kiliselerin yarattıkları olmayan, gaddar, acımasız, vicdansız, hiç de adil olmayan, yüzü hiç gülmeyen tanrıydı. Oysa Nietzsche'nin tanrısının yüzü gülüyordu canlarım. İslam öldü. Evet öldü. İslam'ı öldürdüler. Kim öldürdü? Kendilerinin Müslüman olduklarını söyleyenler. Bir seferde Müslüman bir cumhurbaşkanımız olsun diyen yoz yobaz kafalar öldürdü İslam'ı. Evet, sanırsınız ki o güne kadar, iki bin on dörde kadar ya da iki bin yediye kadar Türkiye'ye gelen on cumhurbaşkanının hiçbirisi Müslüman değildi. Söyleyecek bir şey bulamıyorum canlarım. Müsaadenizle şimdi Korkusuz'daki iki yazımı okuyayım. Lütfen. Atatürk Kemalist miydi? Kemalistleri incitmek istemem. Ama büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk kendisine sorulsaydı ben Kemalist değilim derdi. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk doktriner değildi. Nereden biliyorum? yirmi Nisan iki bin yirmi tarihli Korkusuz'da yazmıştım ama kısaca bir kez daha hatırlatayım. Yakup Kadri Karaosmanoğlu bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet Halk Fırkası'nı parti kuran Gazi Mustafa Kemal'e Atatürk, bu partinin doktrini yok paşam deyince Gazi Mustafa Kemal bu bir halk fırkası çocuk dedi gülümseyerek ve devam etti. Halk fırkalarının doktrini olmaz, olursa da donar kalır. Şevket Süreyya Aydemir, İhtilalin Mantığı, sayfa yüz on üç. Kitabı daha önce size burada gösterdiğimi hatırlayacaksınız. O zaman videomu izlememiş olanlar çok rahat bulabilirler. Ben zaten köşemde de o sayfayı, yani bu konuşmanın geçtiği sayfanın fotoğrafını yayınladım.
Canlarım, Atatürk ihtilal yapmadı. Atatürk inkılap yaptı. İhtilalde kan, inkılapta akıl, bilim ve sanat var. Böylesine açık fikirli bir insanı, böylesine açık fikirli bir insan doktriner olabilir mi? Sözümün özü, Atatürk ideolog değil, vizyonerdi. Atatürk kalıba sokulamaz. Atatürk'ten izm çıkmaz. Yüz yıl önce yaktığı inkılap meşalesini söndürmeden, aksine daha parlak ışıkla yakmalı. Çağdaş medeniyetler seviyesini yakalama hedefinden asla vazgeçmemeliyiz. Mekanın cennet olsun aziz Atatürk. Canlarım, elimden geldiğince, dilimin döndüğünce Mustafa Kemal Atatürk'ü böyle kısaca elbette anlatmaya çalışıyorum. Benim istirhamım, benim deneyimlerimden den kaynaklanan bilgilerim aynı zamanda Atatürk ve Kemalizm konusunda artık bence genç kuşakları bu tarzda yönlendirmeyelim. Atatürk ideolojilere sığacak birisi değil. İdeolojiler demirden birer kalıptır. Tıpkı din gibidir. İçinden çıkamazsınız. Kapanır kalırsınız oraya. Değiştiremezsiniz. Atatürk değişime açık bir liderdi. Atatürk bin dokuz yüz otuzda, bin dokuz yüz otuz üçte, bin dokuz yüz otuz sekizde, ta bin dokuz yüz yirmi üçte, ta bin dokuz yüz onda hatta, yani henüz bir genç subayken yüz sene sonrasını tahayyül edebilen, kurgulayabilen bir liderdi. Bugünküler, ya bugünkülerin ileriye dönük hiçbir adımları yok. Onlar hep geriye bakıyorlar, geriye doğru gidiyorlar. Canlarım ne yazık ki. Şimdi de müsaadenizle diğer yazımı okuyayım. Demirel'i özlemek. Levent Kırca anlatıyor. Süleyman Demirel Başbakan. Gereği Düşünüldü adlı bir müzikal oynuyoruz. Yer yerinden oynuyor. Yenikapı'daki Hürriyet çadırında günde üç bin beş yüz kişiyi oynuyoruz. Sert bir kış, çok kar yağdı. Çadırın bir kısmı çöktü, oyunlar durdu. Çadırı onarıp yeniden başlamam lazım. Ancak para gerekiyor. Kredilerde bankalar kolay vermiyor. Başbakan Süleyman Demirel'den randevu aldım. Kendisiyle Başbakanlık konutunda buluştuk. Durumu anlattım. Yardımcı olun da bir bankadan kredi çekeyim dedim. Dedi ki, kredi çekersen ezilirsin, üzülürsün. Müsaade ederseniz bu parayı sana ben ödeyeyim. Geri vermene de gerek yok. Telefonu kaldırdı. Kalemi mahsus müdürüne bana çek defterimi getir dedi. Söz konusu paranın miktarı o günkü bir trilyon, bugünün bir milyonu civarındaydı.
Süleyman Bey'le karşılıklı oturuyoruz. Çaylarımızı yudumluyoruz ve çek defterinin gelmesini bekliyoruz. Ben düşünüyorum ve kararımı verdim. Süleyman Demirel'e dedim ki, eğer darılmazsanız ben bu parayı sizden alamam. Neden? Dedi. Ben sizinle aynı görüşte değilim. Üstelik böyle bir para sizi eleştirmeme mani olur. Demirel bana, bugüne kadar oynadın, beni yerin dibine soktun, sana mani olduk mu? Al parayı git, gene oyna dedi. Nezaketine teşekkür ettim, parayı almadan başbakanlık konutunu terk ettim. Kardeşi Hacı Ali Demirel'i arayıp bu davranışımdan ötürü bana hayran kaldığını belirtmiş. Daha sonraki yıllarda eşi Nazmiye Hanım'la gelip bütün oyunlarımızı seyretti. Açtığım tiyatroların açılışlarını yapıp kurdelesini kesti. Farklı bir hoşgörüye sahipti. Birkaç kez hastalanıp hastaneye yattım. Beni ilk arayan o oldu. Oynadıklarım ona karşı eleştirilerim nedeniyle ne bana dokundu ne de yasaklama getirdi. Dahası Cumhurbaşkanı iken olacak o kadar programı için Türkiye'nin gerçeklerini yansıttı ve ülke gündemine katkı sağladı diyerek beni devlet sanatçısı yaptı. Süleyman Demirel. Hani gençler, hani torunlarım, hani canlarım, hani güzellerim, size Mason, Morrison, faşist Süleyman olarak anlatılan Çoban Sülü işte buydu. Evet, Çoban Sülü'ydü, doğru. İlkokulda, orta mektepte koyun otlatmıştı çünkü bir çiftçinin çocuğuydu. Ama olağanüstü güzel bir lise, sonra dönemin ve hala bugünlerinde en muhteşem Türk Üniversitesi İstanbul Teknik Üniversitesi'den mühendislik, ver elini Amerika, Amerika'da olağanüstü bir eğitim, Türkiye'ye dönüş, otuz yaşında Devlet Su İşleri Genel Müdürü. otuz yaşında, otuz yaşında. İşte devlet adamı. İşte tahammül. İşte hoşgörü. İşte demokrat. Ya canlarım, ben bugünü Cumhurbaşkanı'na dondurmayı yalayarak yedi dediğim için Cumhurbaşkanı'nın şikayeti üzerine bir, bir yıl yirmi gün hapis cezası aldım. Levent Kırca'nın Süleyman Demirel'e yaptıklarını biz Recep Tayyip Erdoğan'a yapsak anayasa değişikliğiyle idam cezasını geri getirip bizi asarlar. Evet, bizi asarlar.
Yahu gördünüz işte ya. Gördünüz. Cihan Kolivar. Adam ne dedi ya? Adam ekmek uzmanı, ekmek. Adam hamur uzmanı, hamur. Hamurun nelere sebep olduğunu, nasıl bir karbonhidrat olduğunu bilen birisi. İçinizde şeker hastası bile olmayan kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen yaşındakiler sakın ola beyaz ekmek yemeyin, yerseniz görürsünüz ne hale geleceğinizi. Şekeriniz üç yüz, beş yüze, bine fırlayabilir. Ama ne yapsın insanlar? En ucuz karbonhidrat o, en ucuz gıda o, karın da doyuruyor. Ya adam bunu söyledi ya. Kaldı ki, kaldı ki Cihan Bey'in konuşmasının içinde hükümetle ilgili, Cumhurbaşkanı ile ilgili, meclisle ilgili, yargıyla ilgili bir tek isim, bir tek ima bile yok. Adamı hapse attılar abi. Adamı hapse attılar abi. Süleyman Demirel gibi bir cumhurbaşkanı olsaydı bu adam bu konuşmasından dolayı saraya davet edilir ki sarayda yaşamazdı. Demirel köşkte yaşardı, Çankaya Köşkü'nde. Adamı tebrik eder, yanaklarından öper, teşekkür ederim kardeşim derdi. Biz bilmiyorduk, bunu bize öğrettiğin için Allah senden razı olsun derdi ve tedbir alırdı. Çünkü o devlet adamıydı. Bunlar ne ya? Ya bunlar ne ya? Ya bunlar derken yani Cihan Bey'i hapse atanlardan bahsediyorum. Dondurma yalayarak yiyenlerden bahsetmiyorum. Bana da cezayı dondurma yalayarak yedi dediğim kişi vermedi. O şikayet etti beni sadece. Ayıp etti mi? Çok ayıp etti. Türkiye hukukunun, Türk yargısının alnında en büyük lekelerden biri olarak kalacaktır benim aleyhimde verilen bu ceza. Bir cumhurbaşkanı için dondurmayı yalayarak yedi dediğinden dolayı bir yıl yirmi gün hapis cezasına dünyada benden başka çarptırılan bir tek kişi yoktur. Bir tek kişi varsa bu işi ben hemen bırakırım. Ha bundan sonra yapabilirler. Dikkat edin demeyin. <laughs> Erdoğan'ı dondurmayı yalayarak yerken görseniz bile çatalla yedi deyin, kaşıkla yedi deyin, parmakla yedi deyin. Ne derseniz deyin ama yalayarak yedi demeyin. Çok tehlikeli. Neden? E bilmiyorum. Ne bileyim abi ben neden? İşin garip yanı öyle bir videom yok biliyorsunuz artık bıktım söylemeye. Ama bir milyar kere söylerim ben bunu abi. Bu Türkiye Cumhuriyeti yargısının, Adalet Bakanlığı'nın ayıbıdır. Bu bana cezayı, bu cezayı kesen hakimin ve savcının ayıbıdır. Yüz karasıdır bunlar. İnşallah, inşallah iki bin yirmi üç senesinden sonra o hakim ve savcının isimlerini de vereceğim. İsimlerini de vereceğim. İşte diyeceğim bunlar Türk hukuk sistemini katleden savcı ve yargıç diyeceğim.
Canlarım, demokratik bir ülke ya. Buyurun. Demirel'i özlemek yazımın başlığı. Nasıl özlemem ben Demirel'i ya? Nasıl özlemem ben Demirel'e neler yaptım neler ya? Beni bir kere mahkemeye vermedi. Bir kere aleyhimde tazminat davası açmadı. Bir kere bile beni patronuma şikayet etmedi. Ya. Ya ben Erdoğan'a çok öfkelisin. Bu öfken hem senin başına hem partinin başına hem memleketin başına bela olur. Öfkeni kontrol et diye yazdığımdan dolayı Tercüman Gazetesi'nden kovuldum yahu. Kaç senesinde? iki bin dört Ekim. Çalıştığım televizyondan kovuldum iki bin beş senesinde de. Neden? Recep Tayyip Erdoğan bir ak faşisttir dediğim için. Halbuki bakın ak faşist yumuşatıyorum. Ya faşist kim olur faşist? İnsan faşist olur. Değil mi canlarım? Hiç siz kedi, faşist kedi gördünüz mü? Siz hiç faşist köpek gördünüz mü? Faşist domuz gördünüz mü? Hayır, onlardan faşist olmaz. Ama insandan faşist olur. E nihayet insan demişim ya. Ama yargılandım, mahkum oldum. Bugün der miyim? Bugün demem. Neden demem? Abi ne, de, ne dersek kızıyor. <laughs> Dondurmalıyı, ya, dondurmayı yalayarak kedi dediğim için bana bir sene yirmi gün hapis cezası kestiren bir cumhurbaşkanı kendisine bugün faşist dersem ne yapar? Beni perişan eder demiyorum. Recep Tayyip Erdoğan faşist değildir. Recep Tayyip Erdoğan hiçbir şey değildir. Aman bunu söyleyeyim de neme lazım sonra başım belaya girmesin. Canlarım, atamızın bu ölüm yıl dönümünde ağlamanın, sızlamanın anlamı yok. Onun açtığı yoldan gideceğiz ancak onu aşmak zorundayız. Onun ilkelerini de inkılaplarını da daha ileriye götüremezsek o zaman bizim de A K P'li zihniyetten hiçbir farkımız olmaz canlarım, olmaz güzellerim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim. Ve tahammüllü olun tabii ki. Ve enseyi karartmayın tabii ki. Ya her şey çok güzel olacak çünkü.